Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün yine çok güzel bir tığ işi modelle geldim. Bakın, yazlık bütün projeleriniz için harika. Gerçekten bayılıyorum ben bu modele, çok güzel. Görüyor musunuz? Yapımı son derece kolay, çok çok hızlı büyüyor. Hemen bir projeyi bir iki günde yapabileceğiniz, bakın çok kolay bir tığ işi modeli arkadaşlarım. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum. İpim Alize Diva. Tam yazlık projelere uygun bir iplik. Ütülendiği zaman da harika bir şekilde bakın bir görüntüsü oluyor. Şöyle buhar verdim, elimle açtım. Direkt üstüne sürmüyorum hiçbir zaman. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Yapımı çok kolay. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın işine yarayacağını düşünüyorum. Şöyle Alize Cotton Gold ile göstereceğim arkadaşlarım size. Ve üç milimlik tığ ile göstereceğim. Şöyle hemen zincir çekerek başlayalım. Kafesler yapacağız ilk etapta. Bakın şurada gördüğünüz kafesleri yapacağız.
Evet arkadaşlar, burada kafeslerimizin çift olması lazım diyorum. Fakat kafeslerimiz tek olacak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Projenizden daha uzun bir şekilde çifter çifter zincirlerinizi çekin. Evet. Zincirleriniz mutlaka gevşek olsun. Bakın gevşek gevşek çektim. Zincir işi modellerde mutlaka zincirin gevşek olması lazım arkadaşlar. Şimdi en son projeniz kadar, hatta biraz daha fazla çekin. Uç kısmından kesersiniz. Tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Tuttuğum yere geliyorum. Buraya ilk kafesimi yapıyorum. Bakın. Bir zincir, bir tane atlıyorum. Tekrar ikinci kafesimi yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir zincir, bir atla, Bir zincir, bir atlıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir atlıyorum, ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sonuna kadar gidelim bu şekilde. Şimdi biz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi bu şekilde zemini kurduk. Bir üste çıkarken dokuz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Çeviriyorum. Bakın şimdi. Tığımın üstüne ip aldım. Şu alttan sayın. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya altıncıya giriyoruz. Şöyle yarısını alıyorum, bekletiyorum. Tekrar ip aldım. Bir yanına geliyorum. Yarısını alıp bekletiyorum. Tekrar, tekrar ve son olarak buraya da yarısını aldım, beklettim. Şimdi tığıma bakın, kaç tane var tığımda? bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Bir de şu baştaki vardı. Dolayısıyla altı tane ilmeğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar üstüne alıyorum. Şuraya geliyorum. Bakın. Şöyle geldim. Şimdi iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tam yedi kere de çıktım farkındaysanız. Şimdi arada bir zincir olacak. Bir tane zincir çekiyorum ve tığımın üstüne beş tane ip sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Geliyorum yine bakın. Şuraya giriyorum.
İki tane aldım. iki iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere de çıktık. Şimdi bunu yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Tığımın üstüne alıyorum. Bakın. Hemen şuradan birinciden şöyle giriyorum. bir. Hemen yanına iki, üç, dört, bir de burası ve beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde. Tekrar üstüne alıp şöyle bir sonrakine gidiyorum. Bakın. iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördünüz mü? Şimdi diğer, e, diğer modele geçerken arada bir zincir var. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa yine bakın buraya sardım. Hemen buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki zincir çekiyorum. Tığımın üstüne alıyorum. Hemen şuradan birinciden bir, ikinciye iki, üç, dört, sonuncuya girdiğimde de beşinciye aldım. Baştakiyle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak. Tekrar üzerine alıyorum. Diğerine geçiyorum. Bakın. İkişer ikişer çıkıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördünüz mü? Çok güzel oldu arkadaşlarım. Şimdi bir de şöyle biraz konuşmadan devam edeceğim. Çok kafanızı şişirmemek için. Bir de öyle yapalım.
Evet, bakın sona kadar aynı size gösterdiğim gibi yaptım arkadaşlarım. Yine iki tane zincir çekiyorum. Şurada son modelimizi de yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine bakın yaptım. Hemen bir öne giriyorum. Şimdi evet, kafesimizi çift yapalım demiştim hatırlarsanız. Çift değil, tek yapmamız gerekiyor arkadaşlarım. Bundan sonra bir tane daha olması gerekiyordu ki bu burada kalmasın. Ama sıkıntı değil yani. Bu böyle örgümüzün içerisinde kalabilir. Hiç sıkıntı değil. Bakın sonuçta yapacağımız şey bu. Tekrar yukarı çıkarken beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Dönüyorum. Hemen bakın buraya bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir ikili trabzan da buraya. Bir zincir, bir zincir. Kafesler oluşturuyoruz arkadaşlar. Modelimizin hem başına hem sonuna. Baş tarafta en altta kaç tane yaptıysak aynı şekilde devam ediyoruz. Bir zincir, Bir zincir. Şimdi iki sırada birbirini tekrarlayan bir model. Yeniden modeli nasıl kurduğumuzu göstereyim ve kapatalım. Sonra çok uzatmamıza gerek yok arkadaşlarım. Şu en sona da kafesimi yaptım. Şimdi bakın başladığım yere tekrar dönmüş oldum. Yukarı çıkarken ne yapmıştık? dokuz tane zincir yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dönüyorum. Tığımın üstüne bir tane aldım farkındaysanız. Şuradan sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle altıncıya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, şu da beş. iki, dört, altı. Şöyle ilmeği saydığımızda altı tane olacak. Hemen üstüne alıyorum. Tekrar buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine yedi kere de çıktım. Arada bir zincir var. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ip sarıyorum. Hemen yana geçiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı kere de çıktım arkadaşlarım. Burada iki zincir çekiyorum. Tığımın üstüne alıp tek tek bakın şöyle. Belli zaten gireceğimiz yerler. bir, iki, üç, dört ve beş. Buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defada çıkıyorum. Bakın birden nasıl büyüdü gördünüz mü? Arada bir zincirim var. Tekrar beş kez sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya geliyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kere de çıkıyorum. iki zincir çekiyorum ve hemen yine buralardan beş tane böyle almaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyor. Hiç anlaşılmayacak bir şey yok.
Bu çok da zevkli e, örülen bir model. Evet, hemen bakın diğerine geçtim gene. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arada bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş defa sarıyorum. Hemen yana geçiyorum ve bir sütun oluşturuyorum. İkişer ikişer altı kere de çıkıyorum. Evet arkadaşlarım. Böyle aynı şekilde devam edecek. Bu kısmı bitirdiğimiz zaman beş zincirimizi çekip dönüp yine kafeslerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi iki sırada bir yineleyen bir model arkadaşlarım. Alize Diva ile görüntüsü son derece güzel. Yazlık projeleriniz için harika. Bu da baharlık projeleriniz için çok güzel. Evet, kuzeyde yaşayanlar için yazında kullanılır arkadaşlarım. Biz Akdeniz bölgesindeyiz. Çok sıcak gerçekten de. Evet. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.